Basın oraya geleceğiz.
Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan, yapılan atama ile Adıyaman Milli Eğitim Müdürü olarak göreve başlayan Ramazan Aşçı'yı ziyaret etti.
Teşekkür ederim. Alışmaya çalışıyoruz.
Yapılan ziyarete Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'ın yanı sıra Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Yönetim Kurulu üyeleri de katıldı.
Basın oraya geleceğiz.
Ben buraya gelmeniz diye ben buraya geldim.
Ziyarete açıklama yapan Adıyaman Milli Eğitim Müdürü Aşçı ziyaretlerinden ötürü teşekkür ederken Adıyaman'da eğitim ve öğretimin artması adına çalışacaklarını söyledi.
Ee, öncelikle ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, medyada aslında eğitimin bir paydaşı. Ee, siz de güzel şeylerin haberlerini yapacaksınız, olumlu şeylerin. Ee, yaptığımız güzel faaliyetlerin bu anlamda katkınız olacak. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ilimiz büyük bir il. Ee, yüz altmış iki bin öğrencimiz, on bir bin öğretmenimiz, yedi yüz doksan altı tane okulumuz var. Dolayısıyla büyük ölçekte hakikaten ciddi emek gerektirecek çalışmalarımız olacak. İlimizin özellikle milli eğitim olarak var olan sıralamasını daha yukarılara nasıl çıkartırız? Eğitim öğretimi anlamında daha yukarılarda ilimizi nasıl temsil ederiz? Bununla ilgili çalışmalarımız var. Dolayısıyla Sayın Valimizle beraber, ilimizin paydaşlarıyla beraber çocuklarımız için, öğrencilerimiz için mesai mefhumu gözetmeksizin ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız. Çocuklarımız için çalışacağız. Önemli olan çocuklarımızın teşekkürünü ve duasını almak. Bu amaçla çalışmalarımıza başladık. E, tabii e, ilimizle ilgili e, ne yapabiliriz? E, hangi projeleri uygulayabiliriz? Sayın Bakanımızın öncelik vermiş olduğu projeler var. Mesela bunlardan bir tanesi e, kütüphanelerimiz bütün ilimizin okullarında şu an kurulmuş durumda. Yani yedi yüz doksan altı okulumuzda kütüphanemiz mev- mevcut. Ee, şu an kitap sayımız da güzel öğrenci başı. Hatta ben göreve başladığımda bir mesaj yayınlamıştım. Ee, çiçek getirmeyin, kitap getirin diye. Sizlerden de bekliyorum. Şu an olmasa bile daha sonraki süreçte e, kitaplarınızı bekliyorum. Bir kitap okuma projesi, özellikle bütün ortaokul ve lise öğrencilerimizi kapsayan bir kitap okuma projesi üzerinde duruyoruz. Bunun dışında diğer projelerimiz de var. Ben e, önümüzdeki günlerde e, böyle çok kapsamlı bir e, toplantı yapıp e, hangi projeleri yapacağız, e, hangilerini uygulamaya koyacağız. Yakın vadede, orta vadede, uzun vadede bir e, plan üzerine çalışıyorum. Bunların hepsini ayrıntılı sizlerle paylaşacağım.